Spor, sporun felsefi temelleri üzerine konuşacağız, sohbet edeceğiz. E, bu söyleşimizdeki temel amacımız e, hemen hemen ülkemizde herkes spor yapıyor. Az veya çok bir şekilde veya en azından yürüyorsa da sorduğunuzda ne yapıyorsunuz dediğinizde spor yapıyorum diyor. Hatta başörtülü bacım bile şurada yürürken ayrı olarak bir yürüyüş yaparken ben çoğu kez soruyorum ne yapıyorsunuz diyor. Diyorum, diyor ki spor yapıyorum diyor. Onun için spor yapılıyor. Yani en azından bir spor anlayışı var. Bu şeydeki amacımız sporu nasıl düşünüyoruz? Yani spor konusunda bizim düşüncemiz nedir? Felsefeden kastımız yani sporu nasıl düşünüyoruz? Sporu ne olarak görüyoruz? Spor insan yaşamının önemli bir parçası. Artık hele de bu teknolojinin gelişiyle beraber bildiğiniz gibi çok önemli hale geldi insan sağlığı için. Böyle baktığımızda acaba biz sağlık için mi yapıyoruz, eğlence için mi yapıyoruz? Birçok boyutları var. E, felsefi yani düşünce boyutuna baktığımızda bugün çağlar boyunca gelişmiş olan e, felsefeler var. Bunların içinde hangisine yakın duruyoruz? Bunu anlayabilmemiz için işte bu farklılıkları görme açısından biz şöyle bir içerik oluşturduk. Aslında bu içerik çok geniş bir içerik ama e, ben mümkün olduğu kadar bunların özünü oluşturacak başlıklarla size e, sporu felsefi açısından düşüncenize yardımcı olabileceğini düşünerek bu e, açıya e, ortaya koymaya çalıştım. Birincisi felsefe tanımları. Yani felsefe nedir, ne değildir? Kısaca bunu hatırlatmak açısından ya da hatırlamamız açısından bir giriş olacak. Sonra felsefenin ögeleri. Kaç türlü yaklaşımlar var, felsefi yaklaşımlar var. Bunlardan konuşacağız. Başlıca felsefi akımlardan hafifçe konuşacağız. Ondan sonra asıl konumuz olan spor bilimleri ve felsefeye bakacağız. Burada sporun kendi felsefesi nedir? Bunu buna değinmeye çalışacağız. Bütün bunların içinde mümkün olduğu kadar öz ve anlaşılabilir bir dille ifade etmeye çalışacağız. Mümkün olduğu kadar akademik, akademik ve bilimsel dilden e, biraz e, hafifletmeye çalışacağım şeyleri. Çünkü herkesin rahatça anlayabileceği bir e, akım olsun isterim. Felsefenin temel kavramlarına baktığımızda gördüğünüz gibi pek çok e, tanımlar var. Epeyce tanımlar var. Bunlardan hangisi bize daha yakın, hangisini daha iyi anlıyoruz? Bu anlamda birkaç hızlı e, tanımlara bakalım. Eski Yunanca'da filio yani sevgi anlamında, sofia, bilgelik kelimelerinin yan yana getirmesinden meydana geldiği söyleniyor. Filosofia ise bilgelik sevgisi olarak ifade edilmiş. Yunanlı düşünürler için de bilgiyi sevmek, bilginin peşinden koşmak anlamını taşıyor.
Felsefe kişinin kendisini ve çevresini anlama, yorumlama, açıklama ve gerçeği arama çabasıdır. İşte burada da sportif açıdan, spor açısından baktığımızda işte sporu kendisi için, kendi çevresiyle beraber bunun farkında olma, sporu yorumlayabilme ve açıklayabilme, bununla ilgili gerçekler nelerdir, bunu saptayabilme ve ifade edebilme gibi zihinsel, düşünsel etkinlikleri felsefi açıdan ortaya koymaya yardımcı olacak bir yaklaşım olarak belirleyebiliriz. Platon felsefe doğruyu bulma yolunda düşünsel bir çalışmadır diyor. Demek ki sporun boyutunda baktığımızda sporun doğrusu nedir? Bunlar bu yönde insanların düşünmesi bir, bir tür felsefi yaklaşım olarak ifade edilebilir. Felsefe insana sistemli düşünmeyi öğreten bir kavramdır. Sistemli düşünme. <clears throat> Ancak unutulmamalıdır ki felsefe bir bilim değildir. Üzerinde deney ve gözlem yapılmaması, ayrıca öznel olması felsefenin bilim olmadığını en önemli kanıtları ile ortaya koymaktadır. Evet. Felsefenin ögelerine baktığımızda bu ögeleri ayrı ayrı incelemeyeceğim bu akşam. Sadece neler olduğunu hatırlamamız açısından başlıklarını koyalım. Bunlardan birincisi ontoloji, yani varlık bilgisi. İkincisi epistemoloji, bilgi sorunu. Üçüncüsü aksiyoloji, değerler sorunu ve mantık. Temel öğeler bunlar olarak belirlemişler. Biz bu bunları ayrıntısına girmeyeceğiz. Şimdi felsefe akımlarına bakacağız bu doğrultuda. Felsefe akımlarında özellikle spor hangisinde sporu nasıl, nasıl bakılıyor? Bunları görmeye çalışacağız. İdealizm bildiğiniz gibi idealist görüş olarak ifade edilir. Realizm gerçekçilik, pragmatizm yaratıcılık, e, yararcılık pardon. Naturalizm ise doğacılık, eksistensiyalizm ise varoluşçuluk olarak bilinir. Ve bunların sanatta da, müzikte de birçok boyutta da bunları bu akım açısından, bu e, felsefe akımları açısından yorumlamak, incelemek, onların bakış açılarını ortaya koymak mümkündür. Şimdi biz e, bakalım öncelikle bu akımlara. İdealizm, idealist görüş neyi benimsiyor? Ki bu sporla nasıl ilişkilendireceğiz onu konuşmaya çalışacağız. Kurucusunu Eflatun olduğunu biliyoruz. Descartes, Spinoza, Berkeley, Kant ve Hegel bu görüşün önemli isimlerinden olduğu belirtiliyor. Kişinin oluşumunun odağı akıldır diyor bu akım. Mutlak gerçek fiziksel olmaktan daha ruhidir. Yani daha düşünsel kavrama gider. E, e, mutlak yani dokunulan, elde edilen veyahut da deneylere dayanan değil. Yaşamın ve öğrenmenin amacı hayatın değerini anlamak olmalıdır.
Yaşamın değerini anlamak. Liberal eğitimi savunur. Hangisi? İdealizm. Bilgi bir sistem oluşturduğu ölçüde geçerlidir diyor. Hegel yaklaşımı. Sezgisel düşüncenin de bilimsel tutum kadar önemli olduğunu ileri süren Kant var. Peki bu felsefe akımının, yani idealizmin spora nasıl baktığına bakalım şimdi. Buna göre beden eğitimi ya da egzersiz ya da beden eğitimi ve spor fiziksel gelişimden çok daha farklı şeyleri içerir. Yani sadece fiziksel gelişim değildir. Birçok boyutuyla beraber insanın çok yönlü unsurlarını geliştiren bir, e, bir içeriğe sahiptir demek istiyor. Beden eğitiminde var olan kuvvet ve fiziksel uygunluk aktiviteleri kişilik gelişimine, gelişiminde katkıda bulunur. Kişiliği de geliştirmeye yardımcı olur diyor idealizm. Beden eğitimi uygulamaları idealler merkezinde şekillenir. Yani ideallerinize göre biçimlenebilir buradaki etkinlik. Evet, idealimiz, idealizmin spora bakış açısı böyle. İkinci şeyimiz realizmdir. Yani gerçekçilik. Gerçekçilik, gerçekçiliğin spora bakış açısına e, geçeceğiz. Ondan önce nedir? Kısaca bir bilgilenelim. Kurucusu Aristoteles. Realist sanatçıların yapıtları gözleme ve belgeye dayanır. Toplumu ve insanı bilim adamı nesnelliğiyle iyi, kötü, güzel, çirkin demeden yansıtmışlardır. Olduğu gibi yansıtmayı, yansıtmaları söz konusu. Olay ve kişiler yapıtlarda ayna ya da fotoğrafçı gerçekliğiyle yansıtılır. E biliyorsunuz bu, bu sanatta, özellikle resimde bu, bu alan tamamıyla bir fotoğraf çekimi gibi şeyleri yansıtır. İnsanlar yaşadıkları çevreyle birlikte ele alınmıştır olduğu gibi. Sanat için sanat anlayışına sahiptirler. Realist yapıtlarda açık, yapmacıksız, söz sanatlarından uzak bir üslup, üslup kullanılmıştır. Yani olduğu gibi gerçekleri yansıtmaya dayanır. Peki bakalım spor için ne diyor realizm? Eğitim, evet, yaşam biçimi, içi, yaşam içindir. Yani yaşamak içindir eğitim. Fiziksel uygunluk büyük verimlilik getirir. Yani insanların fiziksel olarak e, uygun olması, yeterli olması büyük bir verimlilik, üretkenlik getirir. Programlar bilimsel bilgi temeline dayanır. Araştırmalar öğrenmede büyük rol oynar. Okullar arası sportif programlar okul davranışlarına götürür. Yani burada yapılan etkinlikler bir okul davranışı oluşturma açısından spor önemli bir araçtır. Bunu demek istiyor. Oyun ve rekreasyon hayatı dengelemeye yardımcı olur. Hayatın dengeli şekilde gelişmesine yardımcı olur. Evet, realistler de spora böyle bakıyor diye diyor bu alandaki kaynak. E, pragmatizme bakalım. Pragmatizm e, yaratıcı, e, yararcılık yani faydacılık olarak ifade edilebilir. En önemli ismi John Dewey'dir. Genellikle Amerikan ekolü olarak bilinir. Gerçeğin değişebileceği, diğerlerin göreceliği, insanın doğasının biyolojik ve sosyolojik nitelikte olduğu, demokrasinin önemli e, önemi gibi konular bu akımı, bu akımın ana temasını oluşturur. Evet, düşünceleri böyle. Bakalım spora nasıl bakıyor pragmatizm? Aktivite yani etkinlikler ne kadar çeşitlenirse o kadar daha anlamlı deneyimler sunulur. Yani insanların önüne tek seçenek değil, mümkün olduğu kadar sporla, hareketle ilgili çok seçeneğin serilmesinin, bizim de hep savunduğumuz serilmesinin önemli olduğunu, çünkü kişi kendi içindeki yeteneği keşfetmesi için bunları denemesi ya da deneme fırsatına erişmelidir. Aktiviteler sosyalleştirici yapıdadır. Yani insanları bir araya getiren özellik taşır. Programlar öğrencinin ilgi ve ihtiyaçları doğrultusunda belirlenir. Evet, burada uygulanacak programlarda ilgi ve ihtiyaç çocuğun daha çok ya kişinin daha çok heveslendiği, sevdiği, motive edildiği alanla ilgili başlar. Sonra kendi içindeki en iyi e, yapabildiği şeylere doğru, yani kendi yeteneklerine doğru yönelir. Naturalizme bakalım. Doğacılık, her şeyin doğaya ilişkilendirildiği bir yaklaşım. Bu da en önemli savunucusu Jean-Jacques Rousseau'dur bildiğiniz gibi. Naturalizme göre gerçek doğadır ve insan, insan da doğal bir varlıktır. Metafiziğe karşı olarak doğa dışında hiçbir güç tanımayan öğretilerin genel adıdır. Doğacılık maddeci ve deney, deneyicidir. Gözleme ve deneye e, vurulmayan hiçbir gerçek olamaz diyor. Yani deneylemeyen şeyleri gerçek olarak kabul etmiyor e, bir e, düşünce. Spora nasıl bakıyorlar? Beden eğitimi ve sporda fiziksel gelişim sadece fiziksel yapıdan, yapıda olmaktan çok daha farklı anlamlar içerir. Hatırlarsanız başlangıçtaki ilk akımda da bu e, aynı şekilde söylenmiştir. Öğrenmek kişinin kendi aktiviteleriyle gerçekleşir. Evet, yani teorik değildir. Doğrudan doğruya kendisinin bizzat katıldığı aktivitelerle öğrenebileceğini naturalizm ortaya koyuyor. Egzistansiyalizme bakalım. Varoluşçuluk, bu da e, varoluşçulukta insanın kendi varlığını, kendisinin yarattığını ileri süren Heidegger'in öğretisi olarak bilinir. Bu anlayışta insan gerçekten de kurarken de kendi başına olması ve devamlı bir arayış içinde olması söz konusu. Peki spora nasıl bakıyorlar? Ona bakalım. Evet, seçme özgürlüğü vardır. Biraz önceki o serpme kahvaltı şeklinde spor olanaklarının insanın önüne serilmesi gereği gibi çok çeşitli aktiviteler sunulur. Oyun yaratıcılığın gelişimini sağlar. Yani her insan oynar, her yaştaki insan oyundan zevk alır. Oyun öğrenmek için çok önemli bir araçtır ve her yaşta da bu önemini kaybetmez. Öğrencilerin kendilerini tanımalarına fırsat verir. Eğitmen danışman rolündedir. Kesin yönlendirici veya e, bağlayıcı değil, doğrudan doğruya danışmanlık görevi görür eğitmen bu e, yaklaşımda. Evet, bakalım sporun e, bu akımların görüşlerinden sonra spor bilimleri ve felsefe ilişkisine kısaca değinelim biraz hızlıca. E, spor eğitimcisi olan kişilerin özellikle düşünüş ve davranışlarını yönlendiren bilimsel gerçeklere ve benimsenmiş kurumlara e, dayalı temel fikirlerdir. Bu doğrudan doğruya kişinin ya da eğitmenin spora nasıl baktığı ile ilgili, nasıl yaşadığı ile ilgili bir görüş, yaklaşım. Bu fikirler uzun araştırma, inceleme, düşünüş ve mesleki deneyimler sonunda benimsenmektedir. Bir antrenörün spora bakışı, sporu para için mi yapıyor, dayanışma için mi yapıyor, eğitim için mi yapıyor? Buradaki ana, birincil olarak düşündüğü önemlidir. Bu bakımdan bu düşünüş ve mesleki deneyimleri sonucunda doğru olanı ya da kendine yakın olanı bulur. Ancak unutmamak lazım ki burada hangi deneyime sahip olursa olsun insanlar e, hepsi farklı bakış açılarıyladır. Çünkü insan farklı düşünür, biri diğeri gibi düşünmesi mümkün değildir. Farklılık olur. Spor eğitim felsefesi ancak yıllarca gelişip benimsene, benimsendikten sonra kazanılabilir. Yani bir anda insan deneyimsiz olduğu zaman bunları kazanamıyor ama deneyimsizler kısa süre içinde bu şeyi sağlayabilirler, bu gelişimi sağlayabiliyor. Geçerli bir spor eğitim felsefesine sahip olan spor eğitimcisinin belirlenmiş bir amacı vardır.
O amaç çerçevesinde bütün yaptıklarını düzenlemeye çalışır. Gittiği yönü, yaptığının değerini, anlam ve önemini bilir. Çünkü o hazırlıkla, o amaçla başlamıştır. Amacını gerçekleştirmek için sadece gerekli olanları öğretir. Gereksizleri dışarıda bırakır. Spor eğitim felsefesine verilen önem mesleki olgunluğun da düzeyini gösterir. Örneğin bir kişinin spor kültürü büyük ölçüde bu alanla verdiği önemle, değerle, yani spor felsefesini, spora ait felsefesini geliştirmesine büyük ölçüde bağlıdır demek istiyor. Deneyimsiz gençler, yani bu alandaki yeni başlayanlar, kısa zamanda mesleki olgunluğa ulaşabilirler. Sadece öğrenilen bilgilere değil, niçin öğrenin, öğretildikleri, programdaki yeri ve önemine değer verilir. Evet, gerçekten sporu birisine, bir gruba, bir e, kişiye açıklanacaksa veya öğretilecekse buradaki nedenlerini iyice ortaya koymak, gerekçelerini açıklamak gerek. Gerekçesi açıklanmayan şeyler ezberdir. Ezberlerin ise fazla bir anlamı yoktur. Genç eğitimci mesleki olgunluğu kendi eğitimini inceleyerek ulaşabilir. Mesleki olgunluğa kendi eğitimini inceleyerek başlar. Güçlü bir felsefe karar verme ve uygulamada önemli rol oynadığı gibi bu alanda insana ya da eğitmene güç veriyor. Mesleki kariyerde iç huzuru ve rahatlık spor eğitimcisinin kendi felsefesinin sonucudur. Çünkü amacına erişmiştir. Amacını rahatlıkla ifade edebilmektedir. Bunların sonuçlarında onu mutlu edebilecek. Evet, değerli dostlar, bugün bu kısa özetle beraber e, spor felsefesi, sporun bakış açısı, her insanın spor yapıyor olması fakat sporu nasıl düşündüğüyle büyük ölçüde ilişkilidir. Onun için bir şeyin yapılabilmesi onu önceden düşünmeye bağlı. Yani düşünce oluşturmak, felsefesini oluşturmak. Ben bunu niye yapıyorum? Bunun ardında yatan gerçekler nelerdir? İşte bununla sorgulamaya başladığınızda spor felsefesine girmiş oluyor. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bu konuda katkıları olan varsa memnuniyetle dinlemeye hazır. Evet, buyurun efendim.
Hocam teşekkür ederiz. Fevkalade güzel bir sunum oldu. <clears throat> Bu akşam ilkini denediğimiz, bundan sonra Profesör Hasan Kasap ile Sağlıklı Spor video serisi.